Arkadaşlar, son dakika haberleriyle birlikteyiz. A B D'li komutan pes dedirtti. Y P G P K K'ya açık destek verdi. Türkiye'nin terör örgütü P K K Y P G ile mücadelesi sürerken A B D Özel Kuvvetler Komutanı Jeff Dennis, P K K Y P G'li teröristlerin sözde mezuniyet törenine katılarak teröre destek verdi. A B D Y P G P K K'ya tırlar dolusu silah ve mühimmat göndermekten geri durmazken özel eğitim vererek teröristleri cesaretlendirmeye devam ediyor. Türkiye'nin düzenlediği harekatlarda etkisiz hale getirilen teröristler için başsağlığı mesajı yayınlayan A B D bu kez de teröristlerin sözde mezuniyet töreninde boy gösterdi. A B D Özel Kuvvetler Komutanı Jeff Dennis, Suriye'deki eğitim verdiği P K K Y P G'li teröristlerin mezuniyet törenine katıldı. Törende konuşma yapan A B D'li komutan teröristleri tebrik etti. Dennis konuşmasında, "Günaydın arkadaşlar, bugün bana konuşma fırsatı verdiğiniz için mutluyum. Benim adım Jeff Dennis, Himo'daki A B D Özel Kuvvetleri Komutanıyım. Başarınızla gurur duyuyoruz. Bu seviyeye gelebilmek için zorlu bir eğitimden geçtiniz. Sizi tebrik ediyor, başarılar diliyorum dedi. Öte yandan sözde mezuniyet töreni yapılan teröristlerin baştan aşağı tam teçhizat donatıldığı ekipman ve görünüm açısından A B D askerlerini aratmadığı dikkatlerden kaçmadı. A B D Merkez Komutanlığı etkisiz hale getirilen P K K Y P G'li teröristler için taziye mesajı yayınlamış ve öldürülen teröristler için kritik savaşçılardı ifadesini kullanmıştı. CENTCOM'un resmi Twitter hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verilmişti. Suriye Demokratik Güçleri Komutan Yardımcısı Salva Yusuk, iki kadın savaşçıyla birlikte yirmi iki Temmuz iki bin yirmi ikide Suriye'nin Kamışlı kentinde düzenlenen bir saldırıda öldürüldü. Salva iki bin on yediden bu yana IŞİD'e karşı savaşan güçleri yöneten kritik bir S D G lideriydi. CENTCOM olarak bu üç S D G savaşçısının ailelerine, halkına başsağlığı diliyoruz.